Hoş bulduk. Nasılsınız? Merhaba arkadaşlar.
Antalya Valisi Ersin Yazıcı, kent hakkında genel bilgi almak ve çeşitli temaslarda bulunmak üzere Alanya'ya günübirlik ziyaret gerçekleştirdi.
Satıyor.
Bu ara e, armut, şeftali, bu
Evet. Orada güzel mi oluyor?
Vali Yazıcı'nın ziyarette bulunduğu yerler arasında Alanya Hali de vardı. Esnaflarla sohbet edip kent tarımı ve tarıma dayalı ticaret hakkında bilgi alan Vali Yazıcı, Alanya Hal Derneği Başkanı Adem Kaya ve Hal Müdürü Halit Parlayüksel ile bir araya gelerek yeni hal projesini inceledi.
Bir dükkan bir tır çektiği zaman ikinci bir alt komşusu, üst komşusu kesinlikle kamyon giremiyor. Kesinlikle.
O düşünülmemiş mi?
Vali Yazıcı, Türkler'de yapımı devam eden Antalya Büyükşehir Belediyesi ve halciler arasında krize neden olan yeni hal kompleksi hakkında da bilgiler aldı. Halcilerin sorunlarını Vali Ersin Yazıcı'ya ileten Hal Dernek Başkanı Adem Kaya, Dim T V mikrofonlarına özel yaptığı açıklamada valimiz konuyla yakından ilgileneceğini söyledi. Bu konuda ona teşekkür ediyoruz dedi.
Tabii ki yıllardır bildiğiniz gibi Alanya kamuoyunu çok meşgul eden, yılan hikayesine dönen yeni hal sürecinde ciddi sıkıntılar, problemler yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Dün Sayın Antalya Valimiz Ersin Yazıcı Bey ve Antalya Protokolü Alanya Belediye Başkanımız Sayın Adem Murat Yücel, Alanya Kaymakamımız Fatih Ürkmezer birlikte ziyarette bulundular ve bir toplantı gerçekleştirdik. Defalarca daha önce de açıklamada bulunduk ama burada yerinde izah ettik. Şimdiki mevcut dükkanlarımızın önünde biz iki tane tırları dükkanına çektiğimiz zaman arada bir koridor oluşturarak ürünlerimizi satabilmekteyiz. Ama yeni yapılan Türklerdeki halin önüne bir tır kamyonu çektiğimiz zaman e, ne sağımızdaki komşu ne de solumuzdaki komşu bir araç çekip ürünü satamayacak. E, çok büyük yanlış olduğunu e, Sayın Valimiz de kabul etti. Çözüm e, üreteceğine söz verdi. Muhittin Başkanımızla da görüşüp e, tekrar e, bir toplantı gerçekleştirerek e, Alanya hali için, Alanya tarımı için e, mutlaka çözüme gidileceğine söz verdi. E, bundan dolayı kendilerine tekrar teşekkür ederiz. Burada Alanya halinin ısrarla Türklerdeki yeni yapılan hale e, gitmesini isteyen bir e, kesim var. Kimin yararına, kime fayda bilemiyoruz. Burada Alanya halcilerinin veya üreticilerin yararı mı düşünülmesi lazım, göz önünde tutulması lazım? Yoksa başka kişilerin menfaati mi göz önünde tutulması lazım? Buna halen anlam veremiyoruz.